Herkese merhaba arkadaşlar, ben Esra. Bu benim çeyizlerimin ilk videosu. Öncelikle çeyizlerimin videosunu çekme fikri çok uzun zamandan beri aklımda olan bir fikirdi. Fakat hem cesaret edemedim hem de açıkçası fırsat bulamadım. Ben çeyiz videolarının çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü ben açıkçası çeyizlerimi almadan önce sürekli çeyiz videoları izledim. Hatta çeyize başlamadan önce bile. Çünkü izlemesi hem çok keyifli hem de faydalı olduğuna inanıyorum. Bu yüzden de çeyizimin videolarını çekmek istedim. Hem bana hatıra kalır hem de umarım birilerine faydalı olur diye düşünüyorum. Bugün çeyizimin başlıktan da göreceğiniz üzere hem çeyizimin ilk ürünleri olan hem de en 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 beğendiğim ürünleri olan emsan Troy serisini göstereceğim size. Ben gerçekten çok beğenerek aldım ve yaklaşık bir sene önce aldım. İlk çeyize başlama zamanım da bir sene önceydi. Yani ben bir senedir çeyiz yapıyorum. Ve özellikle bu videoyu çekmemin en büyük sebebi şu anda emsan serisinde inanılmaz bir indirim var. Ve neredeyse benim aldığım fiyatlara çok yakın fiyatlar. Çünkü çok çok yükselmişti. O yüzden de umarım birilerine faydalı olur ve bu videodan sonra almaya karar verir. O zaman başlayalım. İlk olarak bu Troy serisinin en beğendiğim ürünü olan ve aslında e, bu ürünü gördükten sonra diğerlerini almama sebep olan ürünü göstereceğim size. İlk olarak bu çaydanlığı göstereceğim size. Bu Emsan'ın Troy serisi emaye bir seri ve bu çaydanlık da emaye. Kenarları gold detaylı. Ve açıkçası aslında gold alma fikrim hiçbir zaman yoktu. Fakat bu emsan Troy serisinden sonra çeyizim tamamen gold şeklinde evrildi. Diğer videolarımda da göreceksiniz birçok şeyim gold. Yani mutfağım bile gold oldu, öyle söyleyeyim. Ama bu seri beyaz ve gold'un aşırı derecede yakıştığı ve çok şık durduğu bir seri. Kulp kısmı ile ilgili şöyle söyleyeyim. Kulp kısmı ile ilgili çok yaktığını söylüyorlar. Fakat bilmiyorum, yani ben çok yakacağını düşünmüyorum. Çünkü burasında bir plastik gibi bir şey koymuşlar ve onun silikon diyeyim daha doğrusu. Ve onun sıcaklığı vermeyeceğini düşünüyorum. Uçlarında da yine aynı şekilde silikonlar var ve onların da akıtmayı önlediğini duymuştum. Bu şekilde bir de alt demliği için bir kapağı mevcut. Yani isterseniz su kaynatırken bu şekilde kapatıp sadece bunu kullanabilirsiniz. Çok şık bir ürün, çok güzel. Ben aldığım zaman iki yüz liraydı yanlış hatırlamıyorsam. Şu an şu anda da çok iyi bir indirim var diye biliyorum. Ben üç yüz yetmişlere kadar çıktığını gördüm. Fakat şu anda çok iyi bir indirim var. Eğer ürünleri bulursam zaten alta linklerini koyacağım. Ben bunu misafir çaydanlığı olarak düşündüm ama bilmiyorum, günlük olarak da kullanırım sanırım. Öyle, şimdi diğer ürünümüze geçelim. Bir diğer emsan Troy serisinden aldığım ürün de bu sosluk. Yani gerçekten bir sosluk ne kadar gerekli tartışılır ama bunun şıklığı ve güzelliği beni benden aldı ve ben de onu aldım. Ee, çok küçük bir ürün. İçi granit bu arada.
Ama ben bunda gayet de böyle e, sufle için çikolata eritilebileceğini ya da işte bilmiyorum e, sos yapabileceğinizi vesaire düşünüyorum yani gayet rahatlıkla. Hatta belki bir ya da iki yumurtayı bile haşlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Böyle bir ürün. Şu an fiyatı sanırım altmış ya da yetmiş civarı olması lazım. Ben kaç aldım gerçekten bilmiyorum. Ben en son gösterdiğim bütün ürünlerin toplu aldığım fiyatını söyleyeceğim size. Bunu da bulursam linkini aşağı ekleyeceğim. Gerçekten çok güzel bir ürün. Ve bunların bu arada kırmızı ve siyahı da var bildiğim kadarıyla. Onlara da bakabilirsiniz. Bir diğer emsantroy serisinden aldığım ürün de bu süzgeç. Ya çok şık bir süzgeç yani, bilmiyorum, daha önce bu şekilde bir süzgeç görmedim ben hiç. Ama ben bunu hani yemeklerde vesairede kullanmayı pek düşünmüyorum açıkçası. Daha çok dekoratif amaçlı, yani meyve falan yıkayıp masanın üzerinde kullanmayı düşünüyorum. Ee, onu düşünerek aldım. Çok güzel duruyor ve diğer seriyle de çok güzel bir şekilde uyum sağlayacağını düşünüyorum. Dediğim gibi bunun da fiyatını bilmiyorum ama yine indirimde olan bir ürün. Bir diğer ürünümüz de bu iki katlı sunumluk. Benim yemek takımım Karaca Romantik serisi. Aslında onun da bir sunumluğu vardı. Fakat onda şu detay hiç hoşuma gitmemişti. Bu kısmı, yani kenarları gold olmasına rağmen bu kısmını gümüş yapmışlardı ve bu hiç hoşuma gitmemişti. Bunda burasının da gold oluşu aşırı şık duruyor bence. Ee, ve şöyle de bir şey biliyorum, yani yanlış olmasın, üzerinde öyle yazıyor en azından. Bu goldlarının kararmama garantisi varmış. O yüzden de benim tercihim bundan yana oldu. Gerçekten her şeyde, hem çay saatlerinde hem yemeklerde hem kahvaltılarda kullanabileceğim bir ürün olarak düşünüyorum. Başka da iki kat sunumluk almadım açıkçası. Çünkü bunlar çok fazla yer kaplayan şeyler ve bir tanesinin yeterli olacağını düşündüm. Özellikle de beyaz ve gold olması her şeyle uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. İki katlı sunumluğu göstermişken bu diğer bir aldığım ürün de kek fanusu. Bu da yine emaye olan bir ürün ve çok şık. Yine gold detayları var. Şu iç kapağının içindeki şey normalde çevrilip takılıyor fakat ben sığsın diye çevirmedim şu an yani kutusuna. Tek tek yani tek bir handikapı var, o da e, burasının mika olması. Ya kaliteli bir ürün olduğunu düşünüyorum ama hani cam olsa tabii ki daha iyi olurdu. Fakat benim camlarla ilgili şöyle bir problemim var. Cam olan bir ürünü kırma olasılığım daha yüksek diye düşünüyorum. O yüzden böyle olması bir yandan da benim için iyi. Diğer bir emsan ürünüm de bu sahan. E, Bu sahan yirmi santimlik boyutunda ve herkes bununla gayet rahat iki kişilik, üç kişilik pilavlar yapılabildiğini yazmış. Ben de çok beğenerek aldım ve açıkçası ben şunu düşündüm. Hani kahvaltılarda yaptığımız yumurtaydı, menemendi vesaire tarzı şeyleri başka bir kaba koyarak sunum etmek zorunda kalıyoruz. Ben bunu direkt yapıp sofraya koyabilmenin hayaliyle aldım bunu ve gayet güzel sofralara yakışacağını düşünüyorum. Yemek takımlarıma da ayrıca uyuyor. O yüzden de tercihim bundan yana oldu. Bunun dışında tabii ki bir sahan seti daha aldım. Fakat dediğim gibi bunu da misafirlerde vesairede kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü şöyle yazanlar olmuş. Yüksek ateşten dolayı buralarında sararma vesaire yapma ihtimalinin olduğunu yazmışlar. Ben de tabii ki bu yüzden çok sık kullanmayı düşünmüyorum.
Diğer bir emsantroy serisi ürünüm de bu kızartma tenceresi. Yani diğer ürünleri almayan kişilerin bile bu kızartma tenceresi aldıklarını biliyorum. Herkes çok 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 memnun. Ben de kesinlikle çok beğendim ve bunu çok sık kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü ben kızartmayı çok seven bir insanım. O yüzden bu ürünün çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü içerisinde şu şekilde teli de çıkıyor. Sadece kızartma olarak değil, her şekilde kullanabilirsiniz. Yani bazıları telini içerisinden çıkarak pilav tenceresi olarak bile kullanıyormuş. Ben de çok amaçlı olarak kullanacağımı düşünüyorum. Yine aynı şekilde böyle kenarları gold ve emaye bir ürün. Son olarak son iki bir ürünüm kaldı. Bunlar da emsantroy serisinin bu kavanozları. Açıkçası ben iki aynı boy almak yerine iki farklı boy alıp böyle yan yana kullanmayı düşündüm. Birine çay, birine de kahve koymayı düşünüyorum. Ben tezgah üzerinde çok fazla şey olmasından hoşlanmıyorum. Bu yüzden de az ve sade şık şeyler olsun istiyorum. Bu ikisinin de gayet güzel duracağını düşünüyorum. Benim emsantroy serisi ürünlerim bu kadardı. Sanırım almadığım bir tek cezvesi ve saklama kapları vardı diye biliyorum. Ben onları tercih etmedim çünkü cezvesi çok küçük bir boydaydı ve kahve vesaire için makine kullanıyoruz. Onun dışında da çelik tencere setimin cezve seti var. O yüzden de almadım. Saklama kaplarından da çok emin olamadım açıkçası. Hani dışarıda görünen bir şey olmadığı için çok bu kadar dekoratif tarzda bir ürün almaya gerek olduğunu düşünmedim. Ben bunları bir sene önce Karaca satan bir mağazadan, Karaca'nın mağazası değil ama, Karaca satan bir mağazadan toplam bin yüz civarı bir fiyata almıştım diye hatırlıyorum açıkçası. Şu anda hepsinin ne kadar yaptığını bilmiyorum ama dediğim gibi çok uzun zaman sonra ilk defa bu kadar indirime girdiğini gördüm. Bu yüzden sizlerle de bu ürünleri paylaşmak istedim. Almak isteyenler için aşağıya linklerini bırakacağım. Ben çok çok beğenerek kullanacağımı düşünüyorum. Çünkü dediğim gibi her şeyimi beyaz ve gold'dan yana kullandım. Mutfağımı da bu şekilde dekore etmeye çalıştım. Umarım benim gibi alıp kullanan, memnun kalanlar vardır. Umarım alacak olanlar da memnun kalır. Beni izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Dediğim gibi bu benim ilk YouTube videom ve başka videolarda çekmek istiyorum açıkçası. Ve bu videoyu çekmek gerçekten çok zormuş, bunu anladım. Çünkü bu videoyu yaklaşık on on beş kere falan tekrar tekrar başlatıp çektim. Çeyize ne zaman başlanmalı sorusuna gelince ben tam bir sene önce başladım. Bir sene önce bu zamanlar almıştım ilk ürünlerimi. Ve bunun bir sebebi de annemin erken alma sıkılırsın, modası geçer vesaire demesinden kaynaklıydı. Bazı konularda hak veriyorum çünkü çok daha güzel ürünler çıkıyor ve aldığımız şeylerden pişman olabiliyoruz. Ama şu konuda çok sıkıntı. Gerçekten emin olduğunuz ve modasının geçmeyeceğini düşündüğünüz ürünleri almalısınız bence. Çünkü gün geçtikçe fiyatlar aşırı yükseliyor ve ben yani birkaç ay içinde sadece çok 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 zamlanan ürünleri aldım. Bu yüzden de gerçekten çeyizim çok çok yüksek maliyetli oldu ve o kadar pahalı ürünler almamama rağmen.
Benim tavsiyem açıkçası çeyizinin sonuna gelmiş biri olarak gerçekten çok beğendiğiniz ve temel alan şeyleri ve hani görüntüsü çok da önemli olmayacak şeyleri zamanında almanız gerektiği. Çünkü gerçekten ülkemizde fiyatlar çok çabuk yükselebiliyor ve bir şeyin birkaç ayda fiyatı iki üç katına çıkıyor. Bu yüzden gerçekten emin olduğunuz ve beğendiğiniz şeyleri almalısınız diye düşünüyorum açıkçası ben. Özellikle tekstil vesaire ürünlerinde modası geçme durumu olmadığı için ve bunlar da her geçen gün zamlandığı için indirim zamanlarında bunları alarak başlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Ben de böyle yapmıştım açıkçası. Gerçi benim çok kısa bir süreçte oldu her şey ama en azından tekstil konusunda aldığım ürünleri indirimli aldığımı düşünüyorum açıkçası. İnşallah onları da bir başka videoda birlikte açarız. Bu videom bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.